Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir çalışmayla sizlerle birlikte oluyoruz. Bu çalışmamızda ikinci dönem, ikinci yazılı 5. sınıf sosyal bilgiler yazılı hazırlık çalışması birincisiyle birlikteyiz. İki çalışma yapacağız. İki çalışmayı da izleyerek yazılıya girerseniz başarılı olacağınız inancındayız. Umarım herkes istediği yazılı notunu alır temennisiyle. Herkese başarılar ve kolaylıklar diliyor. Dilerseniz yazılı sorularımızı görmeye ve çözmeye başlayalım. Evet değerli arkadaşlar, kalemimizi de alalım. Evet, şimdi ilk sorumuz: bilinçli bir tüketici nelere dikkat eder? Maddeler halinde yazınız. Evet değerli arkadaşlar, bilinçli bir tüketici alışverişe çıkmadan önce ne yapar? Bir ihtiyaç listesi hazırlar ki gereksiz bir harcama yapmamak, bütçeyi tasarruflu kullanmak adına bunu yapması gerekir. Ürün ya da hizmet alırken fiş ya da fatura alır. Evet, ürün ya da hizmet alırken fiş ya da fatura alır. Televizyon, buzdolabı ve halı gibi dayanıklı tüketim ürünleri alırken garanti belgesi alır değerli arkadaşlar. 4. Aldığı ürünlerin kullanma kılavuzunu dikkatlice ne yapar? Okur ve o kılavuza göre kullanır. Aldığı ürünlerin TSE damgası olmasına özen gösterir. Yani bilinçli bir tüketicide olması gereken özellikler bunlar. Eğer bizim karşımıza bilinçli bir tüketici nelere dikkat eder gibi bir soru gelseydi bunları yazabilirdik. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Temel ve genel ihtiyaçlarımız nelerdir? Yazınız. Temel ihtiyaçlarımız olmazsa olmaz ihtiyaçlarımız arkadaşlar. Neler bunlar mesela? Beslenme, barınma ve güvenlik. Bunlar temel ihtiyaçlarımız. Yani karşılanması zorunlu ihtiyaçlar. Genel olarak da bunları tamamlayan ihtiyaçlarımız vardır. Eğitim ihtiyacı, sağlık ihtiyacı, güvenlik ihtiyacı, ulaşım ihtiyacı ve adalet ihtiyacı. Evet. <clears throat> Bunları bu şekilde söyleyebiliriz. Temel ihtiyaçlarımız beslenme, barınma ve güvenlik. Genel ihtiyaçlarımız da eğitim, sağlık, yine güvenlik, ulaşım ve adalet, bunları söyleyebiliriz. Evet, şimdi ihtiyaçlarımızı karşılayan kurumlar kaç ayrılır yazınız diyor. Şimdi ihtiyaçlarımızı karşılayan kurumlar değerli arkadaşlar, resmi ve sivil toplum kuruluşları olmak üzere iki gruba ayrılırlar. Devlete bağlı kurumlar resmi kurumlardır. Sivil toplum kuruluşları ise gönüllü vatandaşlarımız tarafından kurulmuş kuruluşlardır. Bunlar da dernek, oda, sendika, vakıf adı altında toplumun ihtiyaçlarını gidermek için faaliyetler sürdürürler.
Evet, şimdi bu sorumuzda resmi kurumların özellikleri nelerdir? Yazınız. Resmi kurumlar arkadaşlar devlet tarafından kuruluyor ve kuralları var, saatleri var, çalışanlar maaş alır, toplum ihtiyaçlarını giderir vesaire özellikleri var. Şöyle söyleyelim. Giderleri devlet tarafından karşılanır. Resmi kurumların işte hastane, emniyet, karakol, okullar değil mi? Bu kurumlarda çalışanlar devletten maaş alırlar. Çalışma saatleri ve çalışma kuralları önceden bellidir. Toplumun ihtiyaçlarını karşılarlar. Bunlar söyleyebiliriz. Resmi kurumların özellikleri olarak tekrar edecek olursak giderleri devlet tarafından karşılanır. Bu kurumlarda çalışanlar devletten maaş alırlar. Çalışma saatleri ve çalışma kuralları önceden bellidir. Toplumun ihtiyaçlarını karşılarlar diyoruz. Geldik 5. Eğitim, sağlık ve güvenlik ile ilgili resmi kurumlara ikişer tane örnekler veriniz diyor. Evet, resmi kurumlara örnek vereceğiz. Şimdi eğitim ve eğitimle ilgili kurumlar, okullar, üniversiteler, bunlar örnek verebiliriz arkadaşlar. Sağlıkla ilgili hastaneler ve sağlık ocakları, bunları verebiliriz. Güvenlikle ilgili emniyet ve karakollar yine güvenlik ihtiyacımızı karşılayan resmi kurumlardır. Evet, geldik şimdi 6. soruya. Merkeze bağlı ve yerel yönetimler nelerdir? Yazınız. Merkeze bağlı ve yerel yönetimler nelerdir? Merkeze bağlı yönetimler. Evet. Acaba merkeze bağlı yönetimler nelerdir? Birincisi valilikler. İki, kaymakamlıklar. Bunlar merkeze bağlı olarak görev yaparlar. Merkeze bağlı yönetimlerdir. Gelelim yerel yönetimler. Bunlar halk tarafından seçilir arkadaşlar. Belediye başkanlığı ve muhtarlık. Bunlar halkın seçtiği, halk iradesiyle göreve gelen yöneticilerdir. Ama merkeze bağlı yönetimdeki valiler, kaymakamlar bunlar arkadaşlar halk seçimiyle değil. Bunlar atama yoluyla geliyorlar. Evet, şimdi <sighs> yerel yönetimler içerisinde önemli bir konumda bulunan belediyenin görevleri nelerdir? Şimdi yani belediye ne iş yapar? Ne gibi görev vardır? Bakalım. Bulundukları yerin yol, su ve kanalizasyon gibi altyapı faaliyetlerini ne yapar? Yürütür arkadaşlar. Belediyelerin önemli görevleri arasındadır. Yol, su ve kanalizasyon gibi altyapı faaliyetlerini yürütür. Park ve yeşil alanların düzenleme ve bakımını yapar. Park ve yeşil alanların düzenleme ve bakımını yapar. Ne yapar? Çöpleri toplar. Satılan ürünlerin sağlığa uygunluğunu denetler. Satılan ürünlerin sağlığa uygunluğunu denetler. Eğitim, kültür, sanat ve spor gibi faaliyetleri yine ne yapar? Destekler. Bunlar da belediyenin görevleri arasında yer alır diyoruz.
Geldik 8. soruya. Bağımsızlık ve egemenlik sembolleri nelerdir yazınız. Bağımsızlık ve egemenlik sembollerimiz arkadaşlar bayrak mesela bunlardan bir tanesidir. Sonra İstiklal Marşı, dilimiz işte Türkçe değil mi? Dilimiz de yine bir bağımsızlık sembolüdür. Paramız yine aynı şekilde bağımsızlığımızın bir göstergesidir, bir simgesidir. Bunları yazabilirsiniz. Bağımsızlık ve egemenlik sembolleri nelerdir denirse bunlar söylenebilir. Anayasaya ekleyebiliriz. Başkent Ankara, bunu ekleyebiliriz. Cumhurbaşkanlığı forsu yine bunlar da bağımsızlık sembolleri arasında yer alıyor. Evet, geldik 9. soruya. Katılım hakkını günlük hayatta nasıl kullanırız? Örnek vererek açıklayınız. Normalde değerli arkadaşlar seçim zamanı gidip sandıkta oy vererek de ne yaparız? Ülke yöneticilerini veya bulunduğumuz yerdeki yöneticileri seçmek için oy veririz. Böyle bir katılım da gösterebiliriz. Veya çevremizde olabilir, okulda olabilir, evde olabilir. Bir karar alınacaksa, bir şey yapılacaksa biz kendimiz de görüşümüzü, fikrimizi belirterek o kararın alınmasına katkı sunabiliriz. Bu şekilde hem katılmış oluruz hem de katılım hakkını kullanmış oluruz. Böyle örnek verebiliriz. Okulda veya evimizde alınan kararlarda biz de fikrimizi belirterek hem katılım göstermiş hem de katılım hakkımızı kullanmış oluruz. Böyle bir cevap verebiliriz arkadaşlar. Geldik 10. soruya. İhracat ve ithalat nedir? Tanımlarını yazınız. Şimdi ihracat değerli arkadaşlar. Şimdi iklim çeşitliliğine bağlı olarak ülkemizde farklı iklimler görülüyor ve tarım ürünü çeşitliliği de fazla. İhtiyaç fazlası ürünlerimizin diğer ülkelere satılmasına biz ihracat diyoruz. Mesela fındık bunlardan biridir. Antep fıstığı bunlardan biridir. İncir, işte üzüm, bunlar diğer ülkelere sattığımız ihracat ürünlerimiz arasında yer alır. Bir de ithalat vardır. İthalat da ihtiyacımızı karşılamayan ürünlerin diğer ülkelerden satın alınmasına da ithalat, yani dışarıdan alım, dış alım da diyoruz biz buna. Mesela ülkemizde enerji kaynakları yetersiz. İşte petroldür, doğalgazdır. Bunları ne yaparız? Dışarıdan ithal ederiz. Bu da ithalata örnek olarak verilebilir. Geldik sıra sizde ve dersimizin sonundayız. Bakkaldan sabah ekmek almamız, şuraya neye de koyalım? Heh. Bakkaldan sabah ekmek almamız üretim, dağıtım ve tüketim hangisine örnektir? Yani ekonominin bileşenlerinden, ekonominin temel yapılarından üretim, dağıtım ve tüketim. Bunlardan hangisine örnektir? Bakkaldan sabah gidip kahvaltı için ekmek alırız. Burada acaba üretim mi yapıyoruz, dağıtım mı yapıyoruz, tüketim mi yapıyoruz? Hangisi ise sizce cevap yorum bölümüne yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, 5. sınıf Sosyal Bilgiler 2. dönem 2. yazılı hazırlık çalışmasıyla sizlerle birlikte olduk. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.